Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir videoyla sizlerleyim. Bugün sizlerle Biceps ve yani Bicepslerin kralı ve Ken'in kasalarının fight'ını açacağız. İki kasanın fight açılmış ve yine tabii ki de bilindiği üzere Paşa Biceps'inin birinci, Paşa'nın bicepsleri birinci. Şimdi bugün birkaç tane bunlardan açacağız. Beşer beşer açalım. Amacımız eldiven. 300 dolar ile girdim. Yine tam kafamın şurasında yer alan bir para birimi. Şimdi hızlı hızlı açalım bakalım. Ne gelecek? Öncelikle Lufit kasalarını da açacağım. O yüzden Lufit kasalarını da yapmaya devam edin. Fazla fazla açacağız. Yine güzel bir komisyonlar akacağız. Ve hala bu videoma rastgele denk geldiyseniz hemen aşağıdan 1 dolarlık kodunuzu kapmayı unutmayın. İki sitenin 1 dolarlık kodu var. Bunu da unutmayın. Şimdi onar onar açalım bakalım nasıl bir şey gelecek diye bekliyorum. Oo, Cyrex. Cyrex ne kadar? Cyrex 5 dolar. Fırt kapat bakalım. Şimdi iki tane bundan açtım. 50 dolarlık kasa içinde neler var diyorsun. Açalım bakalım bir tane. Profit demişsin, 50 dolar demişsin. Nasıl derken abi. Oha. Evet. Kendimi tebrik ediyorum. 50 dolardan 0.09'luk bir şey çıkardık. Şu anda bir dakika. Şu anda kazandığı para çok az oluyor. O yüzden sağlam bir kasa açmak istiyorum. Pick a book lol. İçinde ne var? Çöp. Aa, bu kasaları hiç sevmiyorum ya. Kar olsa bile açmam. Bir tane Pika Knives açalım. Bakayım. Yolladım babacığım, bakalım güzel bir şey mi gelecek? Güzel bir şey mi? Güzel bir kasa bekliyorum. Güzel bir bıçak, güzel bir bıçak, güzel bir bıçak. Evet, yine zarardayız. 43 dolarlık bir bıçak mı? 47 dolarlık. Yalnız şu an aşırı zarardayım ha. Ama bir önceki kadar hiçbir şeyde zarar edemem. Şu an ben şey arıyorum. Eldiven kasası istiyorum. Eldiven kasası istiyorum. Eldiven kasası. Ah, eldiven, eldiven, eldiven. Eldiven kasası yok. Bunu zorlasak mı? Hadi sırf eldiven çıkarmaya çalışalım ya. En sonunda bir tane rastgele paramızın kaldığı kadar bir Lufit kasası açacağız. Derken ah be ulan. Ulan. İyi iyi kandım ha. Haydi bakalım. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Hepsi düz çizgi ya. İsteyene veririm. İsteyene Royal Legion verebilirim. Çünkü sınırsız derecede var. Devam edelim. Her açışta alıyoruz 2000 şey. Çok kötü. Devam. Bundan sonra bir tane de Lufit kasası açalım. Bak, aa, düzen karıştı, düzen karıştı. Ve Wormgod geldi. Lufit TB TPP Lufit demişsin. 69 dolar efsane şeyler var ama Safari Mesh gelecek. Yazın bak. Yazın diyorum. Videonun kasayı açmadan önce söylüyorum. Gelecek. İnandım şu an. Şu anda Safari Mesh. Safari Mesh derken Bayonet. Güzel. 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 82 dolar olsun. Küçük de olsa bir kar. Adamsın kasayı yapan yazıyorum ve küçük bir gülücük konduruyorum. Müthiş. Müthiş oldu. Burada açtık. Burada başkası daha bıçak. Neyden çıkardın sen? Bakalım.
Sen 52 dolardan çıkarmışsın zaten lan. Yürü git. 52 dolardan bir zahmet çıkar. Ben şu kasadan iki tane daha açmak istiyorum. Eldiven çıkarmıştık hatırlıyorsanız, o videolarda gitmek için zaten sağ tarafta çıkacak o videolar. Geldi mi? Gelmez. Hepsi dikey. Hiç hoş değil. Bizimle değilsin. Güzel ya. Şu an güzel. O iki bıçakta güzel bir, en azından bir tane kendime bir bıçak koparabilirim. Evet, bugünkü videomuzda bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle daha akıcı akıcı kasalar için lütfen takipten çıkmayın. Takip edin. Kendinize bakın. Bay bay.